Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber bir My Summer Car bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün hatırlıyorsunuz geçen bölüm yolda kaldık. Evet, yolda kaldık. Enayi gibi kaldık bayağı yollarda. Şaka lan şaka, bilerek bıraktım yolda. Video çok uzun sürdü. En son biz ne yapıyorduk? Ne yapmıştık en son? Ha, biz eve gitmiştik en son. Evet. Şimdi hatırladım. Hızlıca eve gidelim o zaman. Şöyle gidelim. Dön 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 dön. Tamam, geldik. Yarın hemen işe gideceğiz. Oğlum arabam çok kirli ya. Cama bak cama. Ne kadar kirli. Şuna bak. Araba kirden gözükmüyor ki. Yarın işe gitmeden önce arabayı da bir güzel yıkarız. Öyle gideriz işe. Saat Allah bilir gecenin kaçı. Uzatmayayım, yatayım uyuyayım en iyisi. Hemen uyanalım. Hava nasıl? Oo. Gecenin yarısı. Gecenin bir vakti. Evet. Yıkamacı çok erken açıyor. O kadar erken açıyor ki hatta şu an açıktır bile. Bilmiyorum. Aşırı erken açıyor yıkamacı. O yüzden yıkamaya gidelim. Önümü göremiyorum. Ya oğlum. Allah Allah Allah.
Hava yavaştan aydınlanmaya başlıyor. Arkadaşlar ben size dedim ya, yıkamacı erken açıyor. Yıkamacı erken açıyor ama mesela saat kaç gibi, 6 gibi kapatıyor. Ama 6'da hiçbir yer kapatmıyor. Evet. Burası açık. Çok güzel. Vallahi 15 dolarım kalacak ama yapacak çare yok. Araba aşırı çok küfür lan. Günaydın, günaydın. Ama yarın tatil. Bu arabayı yıkasın. Bakın, ışık geliyor. Güneş geliyor. Burası açık mı? Bakın orası da açık. Güneş geliyor ya. Açmış adam. Güzel. Evet, tamam. Şimdi güzelce arabamızı yıkadık. Let's go. Yok lan, oranın ışıkları yanmıyor arkadaşlar. Orası kapalı. Bugün iş yok. Bugün cumartesi. Bakkal sadece bir şey isteyebilir, o da su. Çünkü hem para alırız, yiyecek yiyecek alırız. Param yok. Bir düşünsene. İş yerine bir gidiyoruz, bir bakıyoruz. Su var. Neden? Çünkü bakkalcı su istiyor. Bir de fark ettiyseniz ben şeye girdiğim zaman, iş yerine girdiğim zaman istiyorlar.
Arkadaşlar bakkalcı su istedi. Şimdi ona suyu ayarlıyoruz. Şuradan 4 tane su ayarladım. Hemen alalım sularımızı. Bakkalcı direkt su istedi ya. 65 dolarımız olacak toplamda. 50 dolar. Bizde de 15 var. 50. Onu eklersek 60. Bir de 5 var. 65. Arabayı zaten durdurdum. Öyle kafama göre takılıyordum. Bir an şey istediler. Su istediler. Hemen bu bizim için bir fırsat zaten. Güzel oldu. Hızlıca basalım. Dur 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 baby. Ay Allah Allah baby, Allah Allah baby. Güneş vuruyor ya. Bakkalcı yok o. Bekle geliyorum. Benzinlik bugün kapalı. Sonuçta cumartesi ya, benzinlik çalışmaz. Ama bakkal sadece pazar günü pazartesi günü çalışmıyor. Yani yarın çalışıyor, yarından sonraki gün çalışmıyor. Şimdi biz burada durduk ya. Şunu kapat, bunu kapat. Tamam. Şu suyu al, koy. Bu suyu al, Koy. Şu suyu al koy. Bu suyu al koy. Bitti. Oha lan. 50 dolar vermedi. Çok fazla para verdi. Neyse, güzel güzel. Bana bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu. Bunları ver. Eve yemek ihtiyacı var. Lan araba oynuyor. Tamam, artık oynamayacak. El frenini çektim. İndir el frenini. Araba kıpırdıyor. Korktun mu? Korkma. Ben arkadaşım. Benden sana zarar gelmez. Korkma. Buraya gel. Yanıma otur. Gözlerime bak. Bakmak istemiyor musun? Neden istemiyorsun? Biz arkadaş değil miyiz? Bye, have a good time. Bunun içinde benzin var. Bunun içinde benzin olmasa benim hayatım kayar. Dur dur, şu abiye söyleyeyim de. Bugün abi benim bugün iş yerimde kapalı. Kendine iyi bak. Ben gezineceğim. Bas bas bas. Woohoo! Bugün bizim eğlence günümüz. Kimse bize dokunmasın. Eğleneceğiz bugün. Woohoo! Woo! Allah. Evet. Çok güzel. Bir şükür.
Her bok aşağıda. Buraya bak. Su bile gidiyor. Terk etti beni. Evde su var, bu suları içelim. Şu an bizim suya ihtiyacımız var. Yemiş yiyelim mi? Yok, yemişe gerek yok. Bir tane hot dog gömeriz ama. Hot dog. Benzinliğe bir bakalım mı? Bütün kutuları yemiş, bitirmiş mi? Hani biz kutu bıraktık ya. Bakalım hepsini silmiş. Abu, selamünaleyküm. Oo, hepsini yemiş öküz. Benim babam bir polis ya. Ne yapıyorsun? Buraya benzin doldurmaya geldim. Niye burada dolduruyorum canım? Çünkü burada doldurmak istiyorum. Ha? Abisi sen açık mısın? Açıksındır ya sen. Adamsın. Oğlum 40 lira ne? Öküz. Litresini 4 lira yapmış lan. Zaten 4 liraydı. Okey.
Şimdi şöyle götür. Göt, göt, bıt, bıt. Let's go bibo. Eve gideceğim. Benzinimi harcamayacağım. Ama biraz uzun yoldan gitmek istiyorum yani. Sonuçta bugün tatil. Yarın da tatil yapacağım. Bugün iş yok. Bugün yatma günü. Bu bakkalcı da sularını bitirmesin. Bugün zaten iş günüm değil. Susuz kalır adam. Hiç de umurumda bile olmaz. Öküz gibi sularını bitirirse olacağı budur. Adam suya indirim yaparsa ona 4 paket daha su götüreceğim. Tabii indirim yapması lazım. Lan lan. Uy. Hissettim. Ekranı düzeltmek yerine frene bastım. Ve benim hayatımı gerçekten kurtardı. Şu ekranı düzeltsem başka bir şey istemiyorum. Tek isteğim ekran düzelmek. Düzeldi. Şurada sağda dükkan var. Görmüşsünüzdür. Şimdi oraya gidiyoruz. Orada ne yapacağımızı size göstereceğim. Bismillah. Abisi niyetimiz kötü değil. Biz buraya bakmaya geldik.
Heh, size ne? Şuradaki beyazlıklar siz arabayı yıkayınca gitmiyor. Onlar boyası sökülmüş oranın. Orayı burada siz kendiniz tamir ediyorsunuz. Ama nasıldı işte o? Bu ne ya? Ha, arabanın rengine bakın. 500 lira. O sarılıkları götürmek için illa arabayı boyamanız lazım. Bakın o sarılıklar yok. Az önce şurada sarılık vardı. Şu anda o yok. Heh, bir de tek böyle bakmaya yok ha. Böyle tamam, tek böyle bakabiliyormuşuz. Eve gideyim, videoyu bitireyim. Daha benim çekecek Granny videolarım var oğlum. Daha ben Granny çekeceğim. Yani. Evde zaten içecek bol. Değil mi? Umarım.
Selamun aleyküm. Evet. 35 saat sonra eve gelebildik. Arabayı böyle yanaştırdım. Neden ben de bilmiyorum. Bak, sudan başka bir şey görüyor musunuz? Görüyorsunuz. O zaman bunu yiyeceğiz. Zaten acıkmışız. Suyu da içelim. Kapat. Aç. Tamam. Çok güzel. Ses çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.